Yeşil dönüşüm Bandırma'dan başlıyor. Bilimin ışığında geleceğe güç katıyor.
Güney Marmara Hidrojen Kıyısı yani HYSOUTHMARMARAPROJESİ, Bandırma'da kurulan Türkiye'nin ilk hidrojen vadisi olarak Balıkesir ve Çanakkale illerini kapsayan öncü bir bölgesel kalkınma ve yeşil dönüşüm girişimidir. Yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlanan elektrikle yeşil hidrojen üretmeyi hedefleyen bu stratejik proje, Türkiye'nin ilk karbon nötr bölgesini barındırmaktadır. Proje, Türkiye'nin Avrupa Yeşil Mutabakatı entegrasyon sürecinde önemli bir kilometre taşını temsil etmektedir.
Seramik, cam, çimento, demir çelik ve kimya gibi enerji yoğun sektörlerin öncü firmaları ile kritik kamu kurumlarının bir araya getirilmesiyle güçlü bir konsorsiyum oluşturulmuştur. Teknik açıdan projede dört megawatt kurulu güce sahip elektrolizör sayesinde yılda beş yüz ton yeşil hidrojen üretilip depolanması, taşınması ve kullanılması planlanmaktadır. Ayrıca üretilen hidrojenin e-metanol, e-amonyak ve sodyum borhidrür gibi yüksek katma değerli ürünlere dönüştürülmesi hedeflenmektedir. Bu dönüşüm ülkemizin ithalat bağımlılığının azaltılmasının yanı sıra bor zenginliğinin stratejik bir avantaja dönüştürülmesini de sağlayacaktır.
Proje kapsamında fizibilitesi yapılan ve yakın gelecekte üniversitemiz bünyesinde kurulması planlanan Yeşil Deniz Endüstrisi Ar-Ge Test ve Eğitim Merkezi, bölgenin bilgi ve teknoloji altyapısını güçlendirecek kritik bir yatırımdır. Bu merkezde özellikle yeşil hidrojen ve deniz üstü rüzgar enerjisi başta olmak üzere temiz enerji ve denizcilik teknolojileri alanlarında eğitim, Ar-Ge, test faaliyetleri yürütülecek. Öğrenciler, araştırmacılar ve mühendisler için uygulamalı öğrenme olanakları sağlanacak. Bölgede bilgi paylaşımını ve üniversite arası işbirliğini artıran bir ağın oluşumuna katkı sağlanacak. Yeni iş kolları, yüksek katma değerli ürünler ve uzmanlaşmış iş gücü sayesinde Güney Marmara, sürdürülebilir mavi ekonominin ve akıllı yeşil dönüşümün cazibe merkezi haline gelecektir.